Sen, doğada güneşim, soframda aşım. Sen müzmin kalp ağrıma ilacım. Gönlüme taht kuran yakut baş tacım. Sen, sen damarlarımdaki kanımsın, kanımsın benim. Sen olmasan inan ki bir gün yaşayamam. Ne hisseder, ne güler, ne de ağlayamam. Tanrı'nın bana verdiği ruh, sensiz olamam. Benliğime hayat veren canımsın, canımsın benim. Toprakta kök salan bir fidan gibi, bunca derdin içinde bir derman gibi, sevgin yaşamam için bir ferman gibi, hayatta tutunduğum dalımsın, dalımsın benim. Beni olduğum gibi taparca seven, sevincimle sevinip kederimle üzülen, yollarda gece gündüz sevdiğini bekleyen bir tanem, kadınım, aşkımsın benim, aşkımsın benim, aşkımsın benim, aşkımsın, aşkımsın, aşkımsın.